Yeni kanalın yeni bir videosundan da herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Zula'dayız arkadaşlar. Üsküdar sokaklarındayız. Ee, gemiden sonra bildiğiniz gibi arkadaşlar bizim ikinci durak noktamız Üsküdar sokakları. Hemen maçımız başlasın arkadaşlar. Çok güzel bir maç olacağına inanıyorum arkadaşlar. Alien silahımızla başlayalım. Bu arada arkadaşlar sizler de abone olup beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım. El bombası yok bizde. <laughs> El bombası almamışlar arkadaşlar. Siz attı mı siz kutusuydu. Sonradan fark ettim. Var mı burada biri? Ah be! Sonradan fark ettim. M P T yetmiş altıyı kullanıyoruz arkadaşlar. İkisini de arkalarım diye düşündüm ama. Ulan havadan el bombası geliyor. Kim attı lan el bombasını? Ulan dostum bekleyin bekleyin bekleyin. Ulan bu zamanda bir el bombası kaç para haberiniz var mı? Bak nereye yatmış. Bak biri orada biri diğer tarafta. Ulan orada da mı konteyner varmış? Ulan yatmayın. Üşüteceksiniz. Üşüteceksiniz. Bak şimdi ben onu körelteceğim. O... <clears throat> Ulan. E ben senin şimdi canını okudum mu okumaz mı? İyi izle bakalım. Şarjör değiş değiş. Seri seri değiş. Seri seri. <laughs> Şimdi içeriye bir sis gönderelim arkadaşlar şuraya. Adamı bir köreltelim. Hı. Ulan. Ah be. <laughs> Kendimiz kaşındık ama. Ama kendimiz kaşındık. Haksız mıyım? Dostum pinekleme. Oha çatı. Ulan bizim adam adamlar nerede lan? Oğlum piknik. Niye mi çıktılar bizimkiler? Bana bırak bana bırak. Heh. İntikam sıcak yenen bir e, lokmadır arkadaşlar. Şurayı bir köreltelim önce. Vay.
İki kişi.
Baykuşa bak. Ulan be. Ya şu varilleri kaldırın arkadaşlar. Birbirimize zarar vereceğiz. Ulan. Ah arkada yine o yine o. Yani. Ulan. Yine yatmadım ben şimdi. Ne oldu lan?
İki kişi tam kafadan.
Ne oldu ne oldu? Ne oldu? Bir anlatsanıza, bir anlatsanıza bana ne olduğunu bir söyleyin. Bir söyleyin önce ya. Bir söyleyin ya.
Ya. Böyle kalırsınız işte. Biraz daha öne ilerlesek mi acaba? İlerleyelim ya, sıkıntı. Ulan. Cümbür cemaat arkamdan geliyor. Neyse yedi canımız kaldı zaten. yedi canla bir şey yapacağımızı sanmıyorum. Ulan arkamda el bombası var. Ah be, adama gittik bedavadan kill olduk arkadaşlar. E kendimiz toparlayalım biraz. Şimdi elimiz terlemişti. Elimizi biraz sildik. Yani bu kadar stres yapmaya gerek yok ya. Sakin ol. Ay, sakin derken aşağı düştük. İyi mi yine? Ulan biri bize sıktı. Nereden sıktı? Hiçbir fikrim yok. Ama mermi yedik biz. Ulan. Tam da buradaymış. Şimdi nasıl krallık bizde arkadaş anlamıyorum. O kadar öldük lan. Kim patlattı lan onu? Biri burada yatıyor sürekli ama nerede? Burada biri mi vardı? Biri vardı oradan. Biri oradan gitti çünkü gördüm. Bizim base'in orada biri. Ulan. Nereden sıktı bu? Gören var mı arkadaşlar? Ulan kendimizi kör ettik. Ulan korku oyunda mıyız ya? Ulan dikkat edin, dikkat edin. Adam var orada, adam var. Çekil lan, çekil. Ulan. Al işte. Mental olarak düştük zaten biz. Orayı zorlamayacağım biraz. Görüşürüz kanka. Arkalamayın lan insanları. Ya biz oraya attık. Biz niye etkileniyoruz ki arkadaş? Bak yine arkalayacak sizi. Gördünüz mü? Yani birlik tüpüyle döverim sizi. Onu ben patlatırım. <laughs> Bak ya. Canımız yok mu? Bu canla çok zor. Kankacım çekil. Ölüme gidiyorum. Hakkını helal et. Bu canla bir şey yapabileceğimi sanıyorum. Orada biri var. Hadi be. <laughs> Ya adamın geri gelip orada beni vurmazken kendim çok kaşınıyorum ya. Buradaki kuşlar ne yaptı?
Burayı mesken tutan biri vardı zaten. Burayı mesken tutanı yok etmemiz lazım. Çok sinir etti beni çünkü. Ee, biri burada yok. Düşmemiş. İyi takas, iyi takas, iyi takas. Sıkıntı yok. Bu arada krallık gitmiş bir kille. Kill for you mu? Çok nefret ettim ondan ya. Altta gezip altın mesken tutmuş. Burada kimse yok mu ya? Ah be, işler kesat. Adam yok burada. Şimdi şunu böyle bir ileriye atalım önce. Ulan o nasıl bir sıkma tarzı? Kendine gel ya, kendine gel. Adamlar sayıca bile azlar ya. Selam kankacığım. Şuraya bir köreltici atalım. Kör oldunuz mu lan? Gelip bakacağım bak. Kaç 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 bunlar. Bunlar hala canlı. Bunlara bir şey olmamış. İyi, iyi, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakin sakin.
İki kişi.
Kaç. Birini aldık, kaç. Yer değiştirmek iyidir. Sürekli aynı yerden sıkılmaz zaten. Bir de aşağıya bir bakalım. Aşağıda ne var ne yok diye arkadaşlar.
Üç kişi.
Görüşürüz kanka. Ulan buradan çıkarsam yok edecekler beni. Ah, yok ettiler şu an. Şu an öldük. Ulan yirmi bir mermi kalmış. O zaman ölüm rush arkadaşlar. Buradan bir tane şey geldi. Kanka silah silah. Ulan tabancaya geçelim. <laughs> Yerdeki silahı alacağız diye. Vay, bizim kuş yine. Ulan bu sefer arkadan geldi. Adamlara yeni yeni oyuncular gelmiş bu arada. Onu aldık. Ulan kill for you. Yine mi sen lan? Yine mi sen oğlum ya? Yine mi sen ya? Ulan yaktım çıranı gel. Gerçi öldürdüler ki adamı. Köreltelim. Görüşürüz kankam. O beni öldürdükçe ben sizi öldüreceğim. <laughs> Güzel takas bence. Kim patlattı lan? Sen.
İki kişi.
Görüşürüz kanka. Biri daha vardı. Biri daha vardı. Mami gibi yok. Biri daha vardı, gördüm onu.
Ulan ne adamı tek mi yakaladınız lan? Ah be, canı çok az. üç, üç canlı hayata tutundu adam. üç canlı hayata tutundu. Ah. He. Yok mu lan kimse? Vay, kestirmeye gel. Bu yüzden adam arkamızdan direkt beliriyor. Neyle sıktın lan? Adam A W P kullanıyor lan bu, bu burada. Ulan bırak lan A W P'yi. Burada biri var ama.
İki kişi.
Kankam görüşürüz. Ulan ödümü koptu. Adam kar doksan sekizden falan geziyor ya. İyice kafayı yemişler. Ulan eğilseydim belki ölmeyecektik. Burada lider olabilir miyiz acaba?
Tam kafadan.
Çok güzel bir hit. Var mı adam? Canı çok az bu arada. Onu saldık oraya ama. Ulan benim sakin lan. Dostum ya her rüya mermi saldır.
İki kişi.
Görüşürüz.
Kelle avcısı. Üç kişi.
Oy. Nasıl doşladım adamı var ya. Adam bile, ben kendim bile şaşırdım yani. Son mermi. Son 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 şarjör.
Kasap tam kafadan.
Silahını ver. Silahını ver. Ah be, şarjör yokmuş ki adam. İntikam, intikam, intikam. Ah be, solda da varmış. Ulan kill for you. Ulan yine mi sen? Yaktım lan şarjını. Ulan salmadı beni ya. Sen değil. Bir hediyem var. Şimdi dal. Ulan nasıl adam kör olmaz ki? Ah, ah. Var mı lan biri orada?
Lider katili.
Ne oldu lan? Kill for you seni. Al. Bura temiz. E. Oha. <laughs> Adamlar hemen sağ tarafımdaymış.
O zaman
İntikam.
görüşürüz.
İki kişi tam kafadan.
Kaç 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 kaç. Bak.
Üç kişi temiz iş.
Uyu. Of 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 of. <laughs> Adamı ne bıçakladık öyle ya. Oy.
Kasap, lider katili.
Kaç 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 kaç. Affetmezler. <laughs> Gereğinden fazla adamı parçaladık orada. Affetmezler. <laughs> Gel gel birinin üzerinden gidin.
Seri katil tam kafadan.
Oy. Adamlar çok kızmış.
Seri katil, lider katili.
<laughs> Aa, adamlar var ya çıldırıyordur ya, çıldırıyordur. Bu ne lan diyordur. Ayollar bence salın burayı. Ulan bu canla yendim sizi lan. Kaç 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 abi, affetmezler aff. Yani sekiz candayız. <laughs> Ulan hala ikisi geliyor rushlıyor ya. İntikam sıcak yenen bir lokmadır arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim.
İntikam.
Lan lan. Hala yüzde yüz canım var. Gel gel.
İki kişi tam kafadan.
Bak. <laughs> O da mı gitti? Yo, o, o duruyor orada. O duruyor. <laughs> on sekiz canı kaldı. Adamları perişan ettik arkadaşlar orada. E şimdi geleceğim ben oraya. Ne? Ya güzel ya. Ulan adamları perişan ettik ama ya. Adamlar çıldırdı. Şimdi onu sen bir ye, bir ye, bir ye onu. Ulan nasıl otuz bir canla? Biz, biz nasıl kendi kendimiz onu yiyoruz ya arkadaşlar? Biri bana bunu açıklasın.
İntikam.
Soğuk yenen bir pasta da sıcak mı yeniyordu? Soğuk mu yeniyordu arkadaşlar?
İki kişi lider katili.
Ele başları buymuş.
Üç kişi.
Görüşürüz kankam. <laughs> Olan adam yatalak oldu ya iyice. <laughs>
Kasap.
Ulan kusura bakmayın, kusura bakmayın. Yanlışlık oluyor ya. Bu, bu şey yanlışlık ya. Gelmem ki. Yani gelmem ki. Ah be, gelmem dedik ama niye gittik adamına ya? Neyse. Rövanşı toparladık arkadaşlar. <laughs> Ah be, ah be, ah be. Dur on iki oldu adam. Biz de on iki olmamız lazım. Adamları oraya sıkıp sıkıp perişan ettik ya. Dayıoğlu sen büyük ihtimal öleceksin ama neyse. Görüşürüz. Bak onu biz, bizim yemememiz lazım. Adamların yemesi lazım. Geldim. Ne? Helal olsun. Güzel sıktı ama güzel sıktı. Ama adamları burada harcadık ya. Başka oyun sadece burada dönüyor. Ulan. Ulan be. Ulan be. Taktik değiştirelim artık. Artık taktik değiştirelim. Maç bitmeye yakın arkadaşlar şu an. Ulan taktik değiştirecektik. Bir sıkmayın lan. Bir, bir kendimize gelelim. Ama var ya kırk iki tane kilim. kırk tane kilimiz almış bu arada. Dayıoğlu nereye gidiyorsun ya? Yanlış yol, yanlış yol. Bizim bizim base orası. Selamun aleyküm.
İki kişi. Tam
Aleyküm selam desene lan. Oy. Oy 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 oy. Aa, o neydi be? Adamları yılan taktiğiyle böyle salladık salladık vurduk.
Lider katili.
Görüşürüz. Ah be ah be. Çok saçma oynadık orada. Orada saçma oynadık bak. Çok ciddiyim, saçma oynadık orada. <laughs> Aa, çok saçma öldüm. Bekle bekle geldim.
İntikam.
Görüşürüz. İntikam sıcak yenen bir lokmadır.
İki kişi. Lider katili.
Ele başlarını da vurduk. Ulan çıksana. Ulan korktum. Tamam tamam tamam. Sakin sakin. Sakinim. Çekil. Çekil ben de sıkayım. Ah be, son anda gördüm. Böyle var ya. Küçük bir karartı gibi bir şey olarak gördüm onu. Ulan liderlik. Liderlik liderlik. Ne? Nasıl bir saçmalıktır ya? Çok saçma öldük. Ulan o adam. Ah be, ikinci olacağız.
Hadi be. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Maçı kazandın.
Buraya kadarmış. Ama sonra doğru adamları çok güzel perişan ettik. İkincilikte bence fena değil arkadaşlar. Yani güzel oyundu. Ortaya karışık böyle güzel bir şey oldu bence. Buraya kadar izleyenler için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.